Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsanın son bir hafta 10 gündür yatay hareket etmesindeki çıkarımlarımızı, yorumlarımızı sizlere ifade etmeye çalışacağız. Aslında bu 10 günlük süreçteki yatay hareketin borsada bir dinlenme ve güç toplama olduğunu da detaylı bir şekilde sizlere ifade etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayalım. Aynı zamanda YouTube katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirerek WhatsApp grubumuza, canlı yayınlara, katıla özel yüklenen videolara ve haftalık trade şirketlerine de ulaşabileceğinizi ifade etmek isteriz. Endeksin yani BIST 100 tarafının görünümüne biz aslında 29 Ocak tarihiyle net bir şerh düşmeliyiz. Buradaki önemli nokta, biz aslında 29 Ocak tarihinde 13.830 bandını görmüştük ki şu anda da endeks tam olarak 13.830 seviyesinde. Fakat bu 29 Ocak'ın önemli bir noktası, bir kere 29 Ocak'ın üzerine tarih olarak baktığımızda 12 gün geçtiğini görüyoruz. İşlem sayısı olarak baktığımızda tam 9 gün geçtiğini görüyoruz. Yani aslında 9 işlem günü 12 gündür bir yataylama söz konusu. Ve aynı zamanda 29 Ocak'taki yükseliş %3,16 idi. Yarımdan fazla diyebileceğimiz ölçekte bir marubozu yükselişi vardı. Bollinger Bandı'nın üst kanalı geçilmişti ve bence hepsinden daha önemlisi 14 milyar hacim oluşmuştu. Hemen aşağıda görebileceğiniz üzere. Bu dönemdeki averaj hacim 8 milyar bile değildi. Gerçekleşen hacim 14 milyar olmuştu. Akabinde buradaki indikatörlerin örneğin bir RSI seviyesine baktığımızda 29 Ocak'ta bize 88-89 bandını gösteriyordu. Yine stokastik RSI ve SMI'da da muazzam yüksek seviyeleri görmüştük. Akabinde 29 Ocak'la birlikte hacimin ciddi anlamda azaldığını, hemen 30 Ocak'ta 9.8 milyar, 9.1 milyar, 8.6 milyar, 7.7 ve 6.6 milyara kadar indiğini görmüştük ki zaten bu 6.6 milyarla gerçekleşen hacimde biz tarihlerimizi 6 Şubat olarak görmüş ve endeksimizi de 13.500 bandında kapanışla ifade etmiştik. Buradaki düşüşte eksi %0.50, bir önceki gün eksi %2.17 seviyesindeydi. Şimdi buraya geldiğimizde tekrar bu yataylamayla birlikte tarihler bize 11 Şubat'ı gösterdiğinde biz yine endeksi 13.830 bandında görüyoruz. Aynı 29 Ocak'ta olduğu gibi. Şunu ifade edebilmeliyiz ki yaşanabilecek en güzel senaryo aşırı satış yemeden, aşırı hacim kaybı olmadan endeksin yatayda dinlenebilmesidir. Biz aslında 9 işlem günü ve 12-13 gündür bunu görüyoruz. Endeks bir şekilde yatayda, yani aşırı bir fiyat kaybı olmadan, aşırı düşüşleri bize göstermeden yatayda dinleniyor. Ve bunun yanı sıra önemli noktalardan biri aşırı bir hacim kaybı da yaşanmıyor. Bizim buradaki takip edeceğimiz kritik tarihlerden biri de tabii ki 12 Mart olacaktır. Bildiğiniz gibi 12 Mart'ta bir PPK toplantısı var. Yani bir faiz kararını göreceğiz. Bugünden beklentilerimiz 100 baz puanlık bir indirim üzerinedir. Eğer aşırı bir Şubat enflasyonu ya da aşırı bir siyasi olay yaşanmazsa Dinlenme sonunda tekrar yukarı yönlü agresif hareketler başlayacaktır. Biz ilk etapta 14.500'leri, akabinde de 15.000'leri göreceğiz. Buradaki vadelerimize, tarihlerimize baktığımızda benim öngörüm Şubat'ın ikinci yarısıyla birlikte yükselişin tekrar başlayacağı, hafif hafif yukarı doğru hareket edeceği yönündedir. İlk etapta Şubat sonuna doğru, yani Şubat ortasıyla sonu arasında bir 14.300 bandı görüyoruz. Burada da tabii ki maliyetleriniz değişir. Eğer 6 Şubat'ta işlemlere girdiyseniz işte 14.300 bandına gittiğimizde burada %6'lık bir getiri görürüz. Bugün işleme girersek endeks bazında %3,5'luk bir getiri görürüz. O yüzden bizim için maliyet, hangi hissede hangi fiyattan alım yaptığımız çok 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 kritik olacaktır. Özellikle de borsanın yükseldiği dönemlerde maliyetlerimizi doğru belirlemeliyiz. Yıldızlı verebileceğimiz notlardan bir tanesi, şu an borsada yatay bir dinlenme varken bazı hisseler çok düşüyor. Bazı hisselerde epeyce yükseliyor. Zaten borsa böyle yatayda kalıyor. Yani biz bugün baktığımızda 11 Şubat için konuşuyorum. Artı %0.2'lik bir yükseliş görüyoruz. Bu demek değil ki BIST 100 endeksindeki şirketlerin çok büyük bir bölümünde %0.2'lik bir yükseliş var. Hayır. Aslında burada bazı şirketlerde %1, 2, 3'lük düşüşler, bazı şirketlerde de %1, 2, 3'lük yükselişler görüyoruz. Aslında biz ortalamada artı 0.2 puanı görüyoruz. Bu yüzden burada yapılabilecek en güzel senaryo yataylama varken çok düşen hisselerle çok yükselen hisselerin borsada yatayda kalmasını sağladığını bilmeliyiz ve işte burada da o çok düşen şirketlerden yavaş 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 eklemeler yapmalıyız ki Şubat'ın ikinci yarısı ve 12 Mart sonrasındaki o iki kritik tarihteki yükselişlerde biz iyi şirketlerde ucuz maliyetlerde kalabilelim. Burada da şirketimizin iyi olup olmadığını analiz edebilmek, iyi olup olmadığını tahayyül edebilmek için iki tane önemli noktamız var. Birincisi kesinlikle dördüncü çeyrek bilançosu ve faaliyet raporu. Eğer dördüncü çeyrek bilançosu iyi ise, yani gelirleri artmışsa, satış, FAVÖK ve net kardan bahsediyorum. Nakit durumu iyiye doğru gidiyorsa, öz kaynakları büyüyorsa ve kar marjlarına baktığımızda da geriye doğru bir gidişat yoksa birinci noktayı geçmiş diyeceğiz. Örneğin bugün bir Aselsan örneğinden bakmamız gerekirse, eğer ben satışlarda bir artış görüyorsam, FAVÖK'te ve net karda bir artış görüyorsam bu 1 puandır. İşletme faaliyetlerinden nakit akışlarının net dönem karının üzerinde olduğunu ve aynı zamanda bir önceki çeyreğinde üzerinde olduğunu görüyorsam, tabi nerede bu? 2025'in 12 yani 4. çeyrek bilançosunda ikinci puanı da buradan verebiliyorum. Üçüncü noktada da kar marjlarına bakacağım. Brüt kar marjı, FAVÖK marjı ve net kar marjı düşmüyorsa, illaki agresif bir şekilde artmasına gerek yok. Düşmeden devam edebiliyorsa, hafif yukarı bir hareket yapıyorsa bu çok daha iyi olacaktır. Yeterli birinci onayı alacak. İkinci onayda mutlaka ben kesinlikle bir şirketin F skoruna bakmalıyım. F skoru benim için en az 6'nın üzerinde olmalı. 2, mutlaka çarpanlarına bakmalıyım. Bence bu devirde, yani bu bilanço döneminde firma değeri satışlar ve firma değeri FAVÖK en kritik çarpanlar olacaktır. Bu iki çarpanın ucuz kaldığını ve sektör ortalamalarının altında olduğunu da kesinlikle kontrol etmeliyim.
Bunun sonucunda bir de fiyat skoru tarafına gidip ucuz bir fiyat skoru görmeliyim ki o getiri risk dengesinde beni yukarı seviyelere oturtabilsin. Eğer fiyat skoru daha düşükse burada daha iyi bir getiri kar potansiyelim olduğunu görebileceğim. Bu da benim için değerli. Bunun yanında yeni bilanço ile birlikte mutlaka şirketlerimin bir Finbosoft'un yapay zeka yorumunu almasını ve bir de Finbosoft'un yine skor değerini oluşturup benim için karşıma çıkartmasını istemeliyim. En azından yeni bilanço ile birlikte skor değerimin 7'nin üzerinde kalmasını isteyeceğim. 7 ve 8 bant aralığı çok çok iyi olacaktır demekte de fayda var. Bu yorumları aldığımızda işte iyi şirkette mi pozisyon alıyoruz, kötü şirkette mi pozisyon alıyoruz? Bunu Finbosoft'la birlikte net bir şekilde ayırt edebiliyoruz. Bildiğiniz gibi ücretli tarafta da ücretsiz tarafta da birçok özelliğimiz var. İstediğinizden faydalanabilirsiniz. Demek ki bizim için özetleyecek olursak yaşanabilecek en güzel senaryonun aşırı satış yemeden, aşırı bir hacim kaybı da olmadan yatayda dinlenmek olduğunu bilmemizdir. Bugün baktığımızda 8.7 milyar averaj hacim varken 9.6 milyar, muhtemelen gün sonunu 10 milyarla kapatacak bir hacim göreceğiz. Hacim kaybı yok, aşırı satışlar yok ve yatayda dinleniyoruz. Bu işte karşımıza çıkabilecek en muazzam düzeltmeler ve dinlenme, güç toplamalardan bir tanesidir diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken mutlaka katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirerek diğer ayrıcalıklardan faydalanmayı unutmayın. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız da çok memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.